Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz.
Kiminle?
Annemle.
Hep anneyle oynuyorsun zaten.
Evet annem.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Eren'le Livik atıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup like atarsanız çok memnun kalırız.
Of.
Abone sayımız biraz artsın lütfen Eren için.
Evet, 500 abone olmamız lazım.
Eren her gün heyecanla bakıyor. Evet.
500 abone olursak 1000 oluyoruz.
Çok az kaldı. Evet.
600'lere kadar geldik değil mi? 700 olacağız, 800 olacağız, 900 olacağız.
500'de az kaldı işte.
Evet, 500 o 500'e kadar.
Zaten ücretsiz bir şey abone olmak. Yani sadece destek amaçlı.
Zaten abone olmak için ciğerinizi vermiyorsunuz. <laughs> Doğru. Ama doğru arkadaşlar, değil mi?
Aynen.
Mesela ben sevdim mi?
Paralı bir şey değil. Hadi bir dans edelim gel.
Ben Astro... <laughs> Anne vallahi beni boşuna arama, yanlışlıkla suya atladım.
Ya.
<laughs> Ne dans et.
Hey dostum, çok şık görünüyorsun. Kıyafetin çok şık.
Vallahi şey yapacağım ben. Arkadaşlar bir şey var.
Ne varmış?
Kızlar için bir tane saç modeli var PUBG'de. Onu almaya çalışacağım ya. Almaya çalışıyorum. Şu an misteğimizi atlayacağız değil mi anneciğim?
Al bakalım.
Misteğinde seni koruyorum, bayağı bir kill alıyorum. Sen orada lootlanıyorsun ki.
Ben lootlanmayı seviyorum.
Bakın arkadaşlar, annem alan dışında bile loot yapıyor. Alan geliyor, direkt loot yapmaya gidiyor. <laughs> Umurunda değil alan ya.
Evet.
Sonra ölüyor. Hadi be, sürekli loot yapıyorum. Alan ölüyorum. Bir daha yapmayacağım. Yine aynısını yapıyor.
Buraya iki kişi atladı, gördün mü tatlım?
O bak, Allah'tan çatıya atlamadı. Bak Allah'tan çatıya atlamadı. Ama yeşil çatıya atlasaydı içimizden geçtiydi o çocuk. Zaten o çocuklar bizi kısaca içimizden geçti.
Biri arıyor ama şu anda açamayacağım. Hadi senin yüzünden öleceğim ya.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar ben bir UMP'yi buldum. UMP'yi bir alalım. Ya nerede bu? Alalım.
Hey dostum.
Nişan özellikleri.
Atlarsan hadi dur.
Kapat. Ya ama nişan özellikleri. Dur anneciğim, nişan özelliklerini bir kapat ya. Ne nişan özellikleriymiş. Nişan özellikleri ne yapıyorsunuz arkadaşlar? O ne biçim tarıyor sanki. Adam tek sıkan silahla tarıyor. Aa, pusmuş buraya. Pusmuş. Sen ne pusuyorsun ya? Ama ne pusuyorsun sen? Nefret ediyorum böyle pusmanızı. Şu Uzi'mizi takalım abicim, dur. Uzi yakışır abi bana, değil mi? Uzi bana yakışır. Ama çok az.
Uzi'yi ne yapacağım? Daha güzel silah var mı?
Arkadaşlar eskiden annemi onu alma anne, o en zor tabanca ya.
Dur merak ettim.
Allah seninle uğraşma bence. Çok kötü bir silah. Uzi bir dursun abi. Biz bir Uzi ile deneyeceğiz bunu. Aha indi birisi.
Aa, no. Ya beni vurdu ya.
Vallahi bayılır. Çekmesin.
Allah kahretmesin. Silahıma bakıyordum.
Silahına bakacaksın.
Yakındaysa beni çağırsana tatlım ya.
İlk önce ben o adamın silah öyle boş boş bakmayacaksın.
Ya silaha bakıyordum ya. Evet aynen.
Bakıyorsun sonra bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Bir şey kapanmadı. Göremedim adamı.
Nişanı mı?
Beni çağırsana. Üst katta.
Dur ben onu bıçaklayacağım.
Öldür öldür normal öldür. İyi oynuyordun sanki.
İyi oynamaya çalışmasın.
O bence atlamış mı?
Karşısında Eren Ninja var. O çocuğun bot lan zaten o. Sen niye onu öldün?
Ben şeye bakıyordum işte o arada beni vurdu.
Bot oğlum o.
Yoksa ben onu öldürmüştüm ama.
Bot ölmüş arkadaşlar anne.
Şimdi de o da seni de öldürürmüş.
<laughs> Sonra telefonu kırarmışım delirim.
<laughs> Bot. Bot seni de öldürdü derim ben de.
Abi nerede bu ya? Pustu mu lan bir yere?
Bilmiyorum ki. Sen beni çağırsana.
Dur anne daha çağırma bitmeyse çok fazla var. Yarım saat var.
<clears throat>
Bir dakika arkadaşlar. O adam nerede ya? O adamı bulursam var ya bıçaklayacağım abi. Aha bak. Bak bak. Allah'ın cezası nerede? Aha. Ha? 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 Ne yapıyorsun lan? Bir de annemi vurduğunu görürsen var ya seni istop ettiririm, anladın mı burada?
Ne yapıyor?
Uğraşma bir de annemle. Deli ya.
Annemi almış.
Eren İnce'ye bulaşmayacaktın kardeş. Bir de arkadaş çağırıp benden intikam alıyorlar. Sen de beni kaldırıyorsun.
<laughs>
Sonra ikisini de bıçaklıyorum.
Bakalım neler olacak daha. 29 kişi var. Yakınlarda mı beni çağıracağın yer? Evet.
26 kişi var anne.
Yaklaştın. Dikkat et ama tamam mı?
Yanıldı. Yanıldın anne, yanıldı. 26 kişi var.
Ha, tamam işte. İki kişi. Dikkat et burada çok şey yapıyorlar. Hemen öldü.
Yani ne yapayım Allah'ını seversen. Ben burada var ya canım yokken 1v4 attım arkadaşlar.
Evet şansımız var.
İnanmıyorsanız yani anneme sorun. Benim canım yokken 1v4 atmıyor muydum anne?
Evet.
Vallahi çok korkuyordum. Gidiyorum 1v4 atıyorum.
Eren bak benim yaptığım şeyden yapıyor ama bu değişik yapıyor.
Niye böyle dümdüz gidiyor? Böyle hiçbir şey dokunmadan gidiyorsun. Öleceksin bak.
Kim, ben mi?
Hı.
Şey.
Öleceksin bak öyle yeri çakılıp. Birisi indi bana şuralara. Uzaklara indi ama.
Uzaklara.
Uzaklara, uzaklara. Ömrüm uçmuş kelebek kanatlarıyla. Aha, drop indi dur. Drop indi, biz ona bir baskın düzenleyelim anne. Özel harekat çekelim oraya bir.
Hadi gidelim.
Allah, anne orası değil, şurası şurası.
Neresi?
Misteyim.
Hadi ben seni takip ediyorum.
Annem uçtu kelebek kanatlarıyla.
<laughs>
Uçmak bu kadar eğlenceliyse o zaman ben niye uçamıyorum? Anne valla küçücük o ipek kanatlarınla bütün her şeyi yapabilirsin.
Hı hı.
İstiyorsan kanatlarınla bütün kağıdı yırtarsın. Zaten ben de onu yapabilirim. Aha dur bir dakika. O özel harekat çektiğimiz drop birazdan baskına dönüşecek. Abi umarım içinden AWP çıkar ya. Aha. Alırsın onu. MK14 al hadi. Acıdım sana.
Aldım.
Bu arada ben o silah kullanmıyorum.
Başka hiçbir şey yokmuş burada ya.
MP47 var ya, MP47.
Yok başka hiç yani o var da başka bir şey.
Aha baskın atan var. Gel kayanın arkasına. Buraya baskın atıyorlar.
Tamam.
Gel gel gel. Hop yanıma gel. Baskın düzenleyen kişilere bir özel harekat çekelim değil mi? O özel harekat çekeceğimiz adamın. Aha P90.
Oy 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 oy.
Gel gel gel.
Oha sen nasıl vuruyorsun ya?
Nerede o?
Ya yapma yapma yapma. Yapma ya. Vurdu ya.
İçinden geçtim onu. Onun içinden geçtim herhalde. Onun içinden geçtim. Herhalde. Biliyorum. Aa, adam nerede? Adam nerede? Bir saattir pusucular.
Pusmuş ya pusmuş ya.
Pusuculardan nefret ederim.
Pusmuş aynen ya.
Pusuculardan nefret ederim.
Aslında biz pusacaktık.
Artı 3 aldım.
Aslında biz pusacaktık.
Bu arada arkadaşlar ben 61 levelim ya. 62 olacağım.
Evet.
Annem sayesinde. <laughs> Şaka şaka, ben sayesinde ve annem sayesinde.
<laughs> Evet. Ellerin çok üşümüş ama. Hadi tekrar girelim dedik.
Şimdi dur anneciğim dur. Bir dakika bağlantı istiyorum.
Bu sefer daha dikkatli oynayalım. Daha dikkatli oynayalım.
Bir dakika anne. Nasıl yapıyorduk şeyi ya? Bir dakika.
Sana gönderdim bak onu.
Bir dakika anne.
Gördün mü?
R3 deyince sen neredesin? Burada. Lobi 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 lobi. Deri lobi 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 lobi. Bir dakika.
Biraz önce gönderdim, şimdi gönderdim.
Dur anne.
Ne arıyorsun?
Ben seni şurada arıyorum ve seni yanıma koyacağım da.
Tamam, onu sonra yaparız. Şimdi o olmaz.
Tamam anne, bitirelim.
Oyunu başlatalım.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.